Şimdi böyle bir hareket çıksın istemiyorum.
Ya bu utanılacak bir şey değil bu arada.
Ama ben
Yani buna bak iki tane açısı var. Videoyu durduruyorum, kusura bakmayın ama yorumlamak için izliyoruz zaten. Şimdi herkesin kazandığı para kendinedir değil mi, cepte? İnsan istediği kendi kazandığı parayı istediği yere harcayabilir mi? Harcayabilir. Kimse de karışamaz. Nokta. Bak konu kapandı. Konu kapandı. İster ayakkabı alır, ister gider senin bilmediğin 10 tane ev alır, ister gider 3 milyonluk arabaya biner. Amına koyayım kime ne? Nokta. Bir noktada da benim kafam, bu düşünce aynısını al bana da koy. Benim de düşüncem bu. Bir noktada şimdi şey tayfası giriyor araya. Siz ne yapıyorsunuz da bu kadar kazanıyorsunuz? Benim babam şunu yapıyor, annem. Sanki bizim babalarımız onu yapmamış gibi misal veriyorum. Bu devreye girdiği zaman orada bir empati durumu ortaya çıkıyor. Benim en korktuğum şey ne oluyor biliyor musun? Yaşı küçük kardeşlerim size söylüyorum. Oturduğunuzda, izlediğinizde belki de bir 500 liranın peşinde koşarken bir kişinin kendi üstüne 30 bin lira harcadığını aylık veya birinin hobisine atıyorum bir tane karınca türüne 5 bin lira verdiğini veya geçiyorum bir tane LOL maçına 5 bin lira koyabildiğini gördüğünüz zaman buna özenmenizden çok korkuyorum. Yani hayallerinizden, yolunuzdan sırf karşınızdaki bir insan bunun örneği diye bodoslama oraya gitmenizden çok korkuyorum. Buna çok heveslenmeyin. Buna ölüp bitmeyin. Oğlum paralara bak, ben de olacağım öyle. Ya da ben de bu işi yapacağım amına koyayım kafasına girmeyin. Sakin olun. Yani burada ben en çok buna korkuyorum. Çünkü çok genç kardeşlerimiz var, anladın mı? Belki çok yoksulluk içinde çok az para kazanıyor. Diyorum ya abi, örnek alın. Yani bu insanlar, gördüğünüz insanlar zamanında böyle fıçı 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 para atmıyordu. Bir şey yaptı, tuttu ve para kazanmaya başladı. Bu sizde de olabilir. Türkiye'nin en zengini bu insanlar değil. Ben sana bir tane şurada bir örnek veririm, benim hayat normal arkadaşım. Adam petrol işine girişmiş. Ayda 300 bin değil, ayda 6 milyon lira kazanıyor. Ayda 15 milyon lira kazanıyor. Servetler döküyor. Adam bir yata 60 milyon veriyor. Trink para gidiyor alıyor. Anlatabildim mi? Zenginliğin limiti yok işte. O yüzden hayat senin aldığın kararlar ve attığın adımlarla ve çalışmanla şekilleniyor. Birazcık da şans serpiyorsun. Oluyorsa oluyor, olmuyorsa olmuyor. Yeter ki böyle görüp de insanları parasıyla yargılamayın. Parasıyla yargılanacak tipler yok değil, var. Ben de çok uyuz oluyorum. Çok gösteriş meraklı, çok gözüne sokma, böyle özendirme yapma falan. Bu beni de rahatsız ediyor. Ama onun dışında rahat olun oğlum. Biri kazandığı anlatıyorsa tamam abi ben de gencim, ben de şeyim, ben de kazanabilirim, ben de bir yol bulabilirim gibi gibi.
Şöyle düşün. Benden örnek al mesela. Ben aylık 1250 liraya endüstriyel tasarım ofisinde çalışıyordum. Aylık 1250 lira. Kaç yaşımda çalışıyordum? 26 yaşında çalışıyordum. Ne oldu? Çalıştım çalıştım. Dedim ki ben daha farklı bir şey yapmalıyım. Oğlum Sting ne Sting'i ne diyorsunuz ya? Ben daha farklı bir şey yapmak istiyorum dedim. Sıfırım. Hiç param maram yok. Köşede tekstille yaptım. Pardon, yanlış hikaye anlattı ya. Yanlış alandan girdim. Endüstriyel tasarımda aylık 1250 liraya mı 1500 liraya mı ne çalışıyordum. Dedim ki bu beni sarmaz. Gittim, imkanım vardı, tekstil işine yöneldim. 4 yıl tekstille iş yaptım. 4 yıl boyunca tekstilimi yaptım, vergimi ödedim, her şeyimi yaptım. Bir kazancım vardı. Belki 1500 lirayı aylık 4000 liraya çıkardım. 5000 liraya çıkardım. O da beni cezbetmedi. Dedim ki ya daha farklı bir şeyler yapabilirim. Ve yaşım 29'du. 28'di. Anlatabiliyor muyum? 28 yaşındayken dedim ki ben her şeyi bırakıyorum ki büyük risktir. Ben dedim YouTube'a karınca videosu çekeceğim. Aman havayım. Bir susun aman, adam bir şey anlattı. Ya bırak oğlum, adamlar eğleniyor. Ben dedim karınca videosu çekeceğim. Hatta eski izleyenler bilir. Ben karınca çiftliğimin kazanç tablosunu açıyordum. Diyorum alın abi, kazandığım para bu. Ve o zaman da diyorum yarın öbür gün bu çok artarsa açmam. Çünkü o göze sokma olur. Gerek yok. O şey gibi algılanır seni tanımayan bir adam. Bak bak ne kadar kazandığını anlatıyor. Karınca çiftliğimi denedim, onu denedim. Hiç Türkiye'de yapılmamış bir şey yaptım. Denedim bir şeyler. Bir de yayıncılığı denedim. Hepsi sıfırdı. Yaver gitti. Şansım da düzgün gitti. Gittim yarışmaya katıldım. Orayı kazandım. Onu yaptım, bunu yaptım. YouTube'da içerikler yaptım. Bir takım adımlar attım. Bir sürü. Belirli bir seviyeye çıktım. Şimdi dönüyorum 6 sene önceme. 6 sene önce ya da 5 sene önce Tuğkan sen bu seviyeye gelirsin. Güzel de para kazanırsın dediğin noktaya derim ki arkadaşlarıma sektir lan amına koyayım. Nereye kazanıyorsun o paraları ama dersin. Şimdi bizim konuştuğumuz paraları dışarıdan biri izlediğinde diyor ki ya sizin kazandığınız para mı amına koyayım ya yarrak gibi gibi. Bunu niye anlatıyorum size? Birçoğunuz Türkiye'de anadan doğma zengin değilsiniz. Değiliz. Babadan doğma zengin hepimiz, çoğumuz orta halli veya düşük kazanç elde eden ailelerin çocuklarıyız. İş sizde bitiyor'ya bağlıyorum bunu. Yani bunun kıyaslaması yok. Kimisi oturduğu yerden ihalelere giriyor, bilmemlere giriyor, para kazanıyor. Kimisi video içeriği yapıyor, kazanıyor. Kimisi evet elleri nasır tutuyor, işçilik yapıyor, ailesini geçindiriyor. Bu bize bahşedilmiş hayatlar ve o yolu siz bulacaksınız.
Seviyorsun giyinmeyi. Ben o kadar harcamıyorum mesela.
Şöyle, ben ayakkabıyı da çok seviyorum. Biliyorsundur, o ayakkabı hastalığım da var.
Evet, evet.
Hatta bunun yüzünden böyle bir birikim yapayım, araba alayım bilmem ne dediğim
Orta artık yok.
Ya evet.
şeyde bile.
Şöyle bir çelişki var aramızda. Ben araba alıyorum, o ayakkabı alıyor.
Evet. Aynen.
Abi herkes artı bir diyor. Kim bu kıskananlar? Ya o dolu. O bizim memlekette biraz huy edilmiş bir şey. Yani zengini gömme, vay orospu çocuğu deme. Ya bunlar oluyor yani. Onun önüne geçemeyiz. Ben onlar için anlatmıyorum. Ben ulan ben de bir yol bulurum, bir para kazanırım, bir şeyler denerim, cesaretlenirim diyenlere anlatıyorum.
Harbiden öyle.